Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gate nokta io I D numarası öğrenme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlere aktarmaya çalışacağız. Gate nokta io web sitesinde web sayfanızın sağ üst köşesindeki kullanıcı adınızın üzerine gelen görüntüleme ekranında My I D görebilirsiniz. Yani burada kullanıcı adınızın üstüne tıklar gibi yapın ve buradan I D numaranız yer alacaktır. Ee, burada My I D dedi, benim I D şeklinde ve burada X X belirtilen I D'den sonraki rakamlar sizin numaranızdır. Bunu söyleyelim. Bunu Gate nokta io'nun web sayfasında bulabilirsiniz. Mobil uygulama sürümünde de bulabilirsiniz. Yine benzer adımları takip ederek biliyorsunuz Gate nokta io son derece kullanışlı bir kripto para borsası ve buradaki I D numaranızı öğrenip işlemlerinize kaldığınız yerden devam etmek isteyebilirsiniz. Bunun için ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Teker teker zaten beş on saniye içerisinde bulunacak yerde e, söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.